Selam arkadaşlar. Normalde bugün şeyi atacaktım. Ders çalışma günlüğümü ama güzel bir soru var. Sizinle de paylaşmak isterim. Bunu dün çözdüm. Bilgi sarmal denemesinden. Çok güzel bir soru gerçekten. Yani bu x ile ilgili bir şey de yapacağım ekstra burada. Yoksa x ile uğraşırsan bu sonuç gerçekten zorlar seni. Yani ben bunu denemeyi çözerken aklıma geldi. Acaba oluyor mu diye. Oluyor, gerçekten güzel bir mantık. Hemen başlayalım istiyorsan denemeye. Ne diyor hocam? Diyor ki Ali, Ayşe isimli iki arkadaştan Ayşe Ali'den 2 yaş büyük. Bunu ne yapacaksın? Hemen işleme dökeceksin hocam. Ali varmış ve Ayşe, küçük yazayım buralara sığsın neyse. Ali'ye A dersem Ayşe'ye A artı 2 derim. Niye? Ayşe Ali'den 2 yaş büyükmüş. Sonra ne diyor? Diyor ki Ali akademik eğitimi için yurt dışına gidiyor ve X yıl sonra eğitimini tamamlayıp geri geliyor. Tamam, bunlar hikaye. Diyor ki yani Ayşe ile ilgili bir şeyler vermiş. Hemen okuyalım ne diyor. Diyor ki Ayşe Ali yurt dışına çıktıktan x bölü 3 yıl sonra evleniyor. Sonra diyor ki evlendikten x bölü 3 yıl sonra da çocuk sahibi oluyor. Bak ben burada dedim ki yani x bölü 3 var, x bölü 3 var. Bunlarla uğraşmak istemiyorum. Dedim ki yani ben bunu 9x yapayım. Yani burayı 9x yapayım. Üstlere de 9x yazacağım. Daha kolay olacak. Gerçekten daha kolay olacak. Kırmızı kalemle devam edelim. Şimdi diyor ki yani bunu değişmiyor ya. Bunu yazınca değişmiyor. X iken ben 9x yazdım. İşlemde hiçbir değişiklik olmuyor. Tamam mı? Devam ediyorum. Ayşe 27 yaşındayken çocuk sahibi olmuş. Bunu diyor. Okey. Ayşe'nin çocuğu bugünkü yaşının, yani Ayşe'nin çocuğunun bugünkü yaşının 6 katını 10 fazlası Ali'nin bugünkü yaşına eşit. He. O zaman Ayşe'nin yaşı nedir? Bugünkü yaşı, yani bu 9x eklenmiş yaşı nedir diyor. Hemen işleme dökelim bak. Diyor ki Ayşe 9x bölü 3 yıl ne ediyor hocam? 3x. 3x yıl sonra evleniyor. 3x yıl sonra çocuk sahibi oluyor. Demek ki 6x'inci yılda çocuk sahibi oluyor. 6x'inci yılda yaşı ne? 27. Bunun önceki yaşı neydi? A artı 2. Yani diyorum ki A artı 2 y 6x eklerse sonuç 27 oluyor. Aynen. Ve yani biraz A'larla uğraşacağız. A artı 6x eşittir 25. Buraya kadar okey. Bak birinci denklemi yakaladık. Ve ikinci denklemi burada yakalayacağız. Ne diyor? Ayşe'nin çocuğunun bugünkü yaşı. Bak Ayşe 6x'inci yıl çocuğunu doğurduğuna göre, yani Ali de 3x yıl sonra geleceğine göre 3x yıl sonra çocuğu 3x yaşında olacak. Çünkü 6x'de doğurdum. 9x'e gelmem için 3x yıl var. O zaman ne yazıyorum hocam bura? 3x Ali'nin yaşı A'ydı. A artı 9x geldiğinde 9x olacak değil mi? 9x yılı geçecek. Sonra diyor ki 6 katının 10 fazlası. Yani bu bunun 6 katının 10 fazlası olduğu için ben bunun 6 ile çarpıp 10 ekleyeceğim. Tamam mı? Ne diyor hocam? 18x artı 10 eşitmiş A artı 9x. Hepsini bir tarafa at, ne geliyor? A'yı hemen attım hocam. A eksi 9x eşitmiş 10'a. Bir denklem de yukarıda bulduk. Bak burada. Onu da gel yanına yaz. A artı 6x'miş. O neydi hocam? 25. Kimi yok edelim? A'yı yok edelim, daha kolay. A'yı yok ettiğimizde hocam 6 15x kalacak. Ve üstte 10'dan 25 çıktığında 15. Yani x 1 geliyor. Neyi bulduk? Yani bunu bulduk hocam. Yani eğitimi 9 yıl sürmüş. Ve ne bulduk hocam? 27 yaşındaki Ayşe vardı değil mi? Önemli olan o. Yani Ayşe'yi soruyor. Ayşe A artı 2 idi ya. Buna 9x ekleyeceğiz. Yani A artı 11. yaşını soruyor. A'yı bulmam gerekiyor. Denklemde yerine yazacağım. Bitti gitti. Yaz hocam. Burada yerine yazsak ne geliyor? 18, 10 da 28 geliyor değil mi? Bir de 9 çıkardığımda 9'u karşıya hemen sallıyorum. A'nın buradan 19 olduğunu görüyorum. Ve buraya bakma, A artı 2'yi sormuyor bize. Şimdiki yaşı yani 9x'in eklenmiş yaşını soruyor. Yani 9x'i de ben 1 buldum. Yani 9 çarpı 1 9. Yani A artı 11. Yani 19'a 11 eklediğimde sonuç ne? 30. Gerçekten güzel bir soru. Ayşe'nin yaşı şu an 30'muş. Gerçekten güzel bir soru. Yani bu 9x'i yazmazsan vallahi çok uğraşırsın. Yok bölüymüş, yok oymuş, buymuş. Vallahi işinden çıkamazsın. Gerçekten güzel bir soru. Kaliteli bir soru. Tam sınavlık bir soru. Gerçekten beni de zorladı. Bunu yakaladıktan sonra kolay oldu benim için. Yani inşallah beğenmişsiniz. Yani bilgi sarmalın gerçekten bazı denemeleri gerçekten zor oluyor. Orta değil gerçekten. Bazı arada böyle zor deneme de var. Neyse, haydi görüşmek üzere. Allah'a emanet.